Herkese merhaba. Önce kahve yapalım. Dada. Evet. Bugün birazcık uzun bir video olabilir. O yüzden şimdiden üzgünüm. Ona göre izleyin. Öncelikle ben şu an Bulgaristan'dayım. Bulgaristan'a gelişimin ortalama Bulgaristan'da 4. ayım diyebiliriz. İlk 3 ayımda farklı bir ildeydim. Şu an farklı bir ildeyim. Yaptığım iş değişti. Çalışma saatlerim değişti. Bunların hepsinden bahsedeceğim. Ama önce buraya nasıl geldiğimden bahsetmek istiyorum. Şöyle yastığı da arkama koyayım. Bugün bu arada işten çıktım. 12 saat sabah shifti yaptıktan sonra şu an yorgunum. <laughs> Yani gerçekten yorgunum. Ama bu videoyu çekmek istiyorum çünkü sürekli bir ertelemedeyim. Ertelemek istemiyorum. Bunu yapmak istediğim için bir kamera almıştım bundan 5 sene önce. Artık bunu yapmak istediğimin daha da farkındayım. O yüzden bunu daha fazla ertelemek istemiyorum. O yüzden başlayalım. Öncelikle ben mütercim tercümanlık mezunuyum. Kırklareli Üniversitesi'nden mezun oldum. Ve Kırklareli Üniversitesi Bulgaristan'a yani sınır kapısı bir yerken daha öncesinde hiç gelmişliğim yoktu. Çünkü 2021'e kadar pasaport çıkartmamıştım. Daha sonrasında çıkarttığımda da mezun olma telaşındaydım ve daha önce Avrupa'da birkaç ülke gezmiş olsam da yeni pasaportumda herhangi bir damga yoktu. Bundan kaynaklı olarak mezun olduğumda ne yapacağım kaygısı daha mezun olmadan bir sene önce geldi. Çünkü ben Türkiye'de kendi işimi yapabileceğimi düşünmüyorum. Ama bu işi yapmayacağım anlamına gelmiyor. Çok büyük ihtimalle en kötü ihtimalle hobi olarak yine bu işi yapacağım. Çünkü bu iş benim için bambaşka bir dünya. Neyse, o konuyu geçelim. Mezun olmadan bir sene öncesinde artık bu karın ağrıları, bu sancılar başladı diyeyim. Ve yani ne yapacağımı bilmiyordum. Nereye gitsem, nasıl olsa hepsi hakkında böyle sürekli düşünmekten artık kafayı yiyordum. Ve karşıma bir fırsat çıktı. Bu fırsatı değerlendirip değerlendirmemek bana kalmış bir şeydi ve ben de atladım üstüne diyebilirim. Şöyle ki Erasmus'a gidemediğimi düşünürsek ki zaten Erasmus'a gitmek de apayrı para isteyen bir şeydi bu arada. Her neyse, benim yurt dışında yaşamak istediğim çok netti. Ve Erasmus'ta olmadı ama okuldan bir şekilde faydalanayım istiyordum ki Son senemin artık Ocak aylarında, çünkü Temmuz gibi bir mezuniyetimiz vardı. Temmuz demeyeyim, Haziran sonu gibi bir mezuniyetimiz vardı. O süreçte Ocak ayında bir teklif aldık. Şöyle ki üniversitedeki öğrencilere internship, yani staj adı altında bir tür otelcilik işi vardı. Ve dediler ki hani isteyenleri götüreceğiz, kimler gelmek ister vesaire. Ben de dedim ki yani hani zaten mezun olduğum gibi ilk 3 ay bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum. Yani mezun oldum, 3 ay ne yapacağım? Sadece iş bakacağım. Bunu çalışıyorken de yapabilirim. Ve gittim, dedim ki tamam ben gelirim. Ve şöyle oldu. Onlar vizeyle uğraştılar. Ortalama bir 6 ay kadar bir süreç işledi. Biz onlara sürekli belge yolladık. Onlar sürekli bize belge yolladı. Biz onların bize yolladıklarını imzalayıp yolladık vesaire gibi bir sürü böyle bir belge döndürmesi oldu. Sonrasında gittik ve arkadaşlarımla beraber Nesebar'a gittik. Nesebar bu arada Kırklareli'ye 3 saat 4 saat uzaklıkta bir yerdi. Ve biz orada bir otelde çalıştık. Ve benim için 3 ay boyunca sadece İngilizce konuştuğum, hani günlerce sadece İngilizce konuştuğum, aşırı keyif aldığım bir yer oldu. Çünkü aşırı keyif almamın tek sebebi bir sürü farklı farklı şey yapıyordum bu konuşmaya dair. Ama hep bir çekingenlik vardı çünkü hani acaba bir İngiliz'in karşısına geçsem İngilizce konuşabilir miyim? Ne kadar konuşabilirim? Derken gittiğimde öğrendim ki gerçekten konuşabilirim. Orada bir 3 ay geçirdikten sonra buraya gelmeden önce Türkiye'ye döndük. Çünkü vizemiz 3 aylıktı ve 3 ayın sonunda Türkiye'ye döndüm. Bu noktadan sonra bir daha buraya gelebilmek için daha yaz döneminden zaten birileriyle konuşmaya başladık. Yani kışın ne yapacağım peki kısmı başladı. Yani mezun olmadan önce o gelen ya ben mezun olunca ne olacağım kısmını hani daha aşamalı olarak çözmeye çalıştım. Ve dedim ki yani hani yazın ne yapacağım? Yazın bunu yapacağım. Kışın ne yapacağım? Kışın bunu yapacağım. Ama işte o geçiş süreçleri yaklaşık 3 aylık bir süreç. Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Evdeydim. Ve evdeydim. <laughs> Yani yapacak hiçbir şeyim yoktu. O yüzden bazı artıları ve eksileri de var bu konularda değince. Dediğim gibi çok uzun bir video olabilir, kusura bakmayın. Şu an ilk ayımı doldurduğum gibi gözüküyor. Bir 5 gün içerisinde artık birinci ayı bitirmiş olacağım bu işte. 3 ay artı 1 ay diyebiliriz. Yani 4 aydır Bulgaristan'dayım. Sorunun cevabı en başta buydu. <laughs> Neyse. Bulgaristan'da hayat şartları, iş şartları, hayat pahalılığı ve hani yaşanılabilirliği gibi bir sürü konu var ve bunları anlatmak istiyorum biraz. Ve siz buraya nasıl gelebilirsiniz bundan da bahsetmek istiyorum.
Öncelikle Bulgaristan'daki hayat pahalılığı, buradaki Bulgarların her ne kadar enflasyon var işte eskisi gibi değil hiçbir şey, çok pahalı çok pahalı demelerine aldanmıyorum artık. Çünkü yani kendi ülkemde 3 haneli, 2 haneli şeyler görmekten, tek birimlik bir şey görememekten artık içim dışıma çıktı yani. Hatta bununla ilgili bir TikTok yapmıştım, o da yani düşündürüyor insanı. Neyse. Şöyle yani burada 60 levaya bir haftalık sebze meyve alışverişinizi, yiyeceğinizi alabilirsiniz. Ha yani 4 kişilik bir aile için değil ama tek bir kişi için yeterli olabileceğini düşünüyorum şahsen. 60 levada şu an 1000 lira falan yapar. 1000 liraya şu an Türkiye'de yapılabiliyor mu? Bilmiyorum. Ben en son Türkiye'de yani herhalde Temmuz ayında falan bir böyle ev alışverişi yaptım. O yüzden çok bir fikrim yok. Ama yani zaten bir poşet bir şey alsanız 600 lira tuttuğunu biliyorum. O yüzden yani o açıdan baktığım zaman hayat pahalılığı burada aşırı yüksek bir pahalılık değil. Burada insanların alışkanlıkları Türkiye'ye göre çok daha değişik. Yani burada genelde promosyon kovalıyor herkes. Yani bilgisayardan böyle açıyorlar sürekli. Aa bu katalog gelmiş, ona bakalım. Aa promosyon varmış, onu alalım. O şekilde yaşıyorlar. O yüzden hani çok da etkilenmiyorlar hayat pahalılığından diyeyim. Peki İrem, bu insanlar 60 leva 100 leva bir haftalık ihtiyaçlarını verebiliyorsa ne kadar kazanıyor? Şöyle arkadaşlar, öncelikle Bulgaristan'daki asgari ücret 740 ya da 780 olması lazım diye biliyorum. 780 leva asgari ücret ama ben daha burada asgari ücrete çalışanı görmedim. Şöyle bir durum var. Eğer ki intern olarak geliyorsanız, benim ilk işimde yaptığım gibi intern olarak geliyorsanız size verdikleri maaş asgari ücret oluyor. Yani Türkiye'deki asgari ücrete denk geliyordu geçen işte yaz tatili zamanlarında. Boğazım çok kurudu ya. Şu an 740 euro leva bir asgari ücret yapmıyor. Yine işte ortalama 12-13 bin civarı yapıyor diyeyim. En fazla o da. Ama şöyle bir durum var, dediğim gibi asgari ücrete çalışan yok. Asgari ücretin iki katına insanlar çalışıyor genel itibariyle. Turizmde gördüğüm bu. Yani dışarıda normal çalışanları bilmiyorum ama Sofya'da çalışanlar bildiğim kadarıyla 2000 leva ile çalışmaya başlıyor. Turizmde başlayan 1200, aslında 1400 demeyeyim, 1200 ile başlıyor. 1200-1100 arasıyla başlıyor. Oradan gidiyor yani. Hani oranın sonu yok.
Ay ölüyorum ayol. Yani devam o ki. Bulgaristan'da asgari ücrete çalışmak diye bir şey yok. Asgari ücret zaten kabul edilebilir bir şey değil. Çünkü insanların atıyorum işte faturaları, kirası işte vesairesinin toplamı zaten şey yapıyor. Asgari ücret yapıyor. Yani burada kiralarda atıyorum 500 leva, elektriği suyla beraber işte 700 leva oluyor. 700-800 leva oluyor. Yani ondan kaynaklı olarak kimse asgari ücrete çalışmıyor. O yüzden rahat olabilirsiniz. Yani Türkiye'deki gibi asgari ücrete çalış sistemi yok. Genel itibariyle insanlar asgari ücretin 2, hatta yani ne iş yaptığınıza bağlı olarak değişir, 3-4 katını alabilirsiniz. O yüzden asgari ücret ne kadar, biz ne kadardan başlarız diye düşünüyorsanız intern olarak gelirseniz, daha öncesinde hiçbir iş deneyiminiz olmazsa belki ilk 3 ay size asgari ücretle çalıştırabilirler. Ama sonrasında siz başka bir yere geçtiğinizde orada asgari ücret almazsınız, bunu söyleyeyim. Ben ilk geldiğimde asgari ücret aldım. Türkiye'deki asgari ücret de aynıydı ama yemeğimizi, kalacak yerimi, ondan sonra yani her şeyimi onlar karşılıyorlardı. O yüzden ben çok rahattım yani. Hani harcadığım anca kendim işte bir şey almak istersem onu harcıyordum. Onun dışında çok bir şey harcamadım açıkçası. Okey. Hayat pahalılığından bahsettik. Çok bir pahalılık yok. Yani Türkiye'deki standart da aynı. Sadece alım gücü farklı. O yüzden pahalı diyemem. Onun dışında evet, nasıl gelebilirsiniz ondan bahsedeyim biraz. Şimdi öncelikle burası 4 milyon nüfusu olan bir ülke. Öncelikle bunu bir düşünün. 4 milyon nüfusu olan bir yakın zamanda Schengen ülkesi olacak bir ülkeden bahsediyoruz. Bu ülkenin işçi açığı çok yüksek. Çünkü Avrupa Birliği'ne girdiğinden beri gençler genel itibariyle yurt dışına kaçmış. Ve ülkede genç nüfus kalmamış. Şu an itibariyle yani şöyle söyleyeyim, benim çalıştığım yerde müdürlerimin hepsi yaşlı ve benimle beraber çalışan insanlar da yaşlı. Yani bu da demek oluyor ki aslında Bulgaristan'da çok fazla genç insan kalmamış. O yüzden şu an aslında eğer ki gençseniz özellikle benim gibi otelcilikte çalışabilirsiniz ya da işte bu telefon konuşmaları vesaire yapan işler var. Onlarla çalışabilirsiniz. Oturduğunuz yerden de çalışabilirsiniz. Bunların hepsini internet sitelerinde bulabilirsiniz. Bazı internet siteleri var Bulgarların. Oraları translate ede ede kendinizi bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Ya da en mantıklısı otellere bakın.
Bulgaristan'ın yazlık en güzel yerleri neresi diye Google'a aratın. İşte Nesebar çıkar, Varna çıkar, Burgas çıkar. Genel itibariyle bunlar çıkar. Çıkan otelleri bir gözünüzden geçirin. Atıyorum hani işte ne kadar büyük bir otel, ne kadar hani bana bir şey katabilir. Acaba bunların müşteri kitlesi ne? Bakın müşteri kitlesi aşırı önemli bir şey. Müşteri kitlesi ne? Mesela bunlara bakın. Ve atıyorum size uygun olabileceğini düşündüğünüz bir otel buldunuz benim gibi yani. Ve otelde çalışmak istediniz. Bu sefer onların HR department, direkt insan kaynakları tarafına bir mail atın. Deyin ki böyle böyle ben çalışmak istiyorum. İşte şu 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 şeyleri işte yaptım daha öncesinde. Bunları bunları gösterebilirim vesaire gibi. Böyle yollayın. CV yollayın yani. Hani en mantıklısı bu. Ben o şekilde geldim diyemem ama ben şanslıydım. Benim gibi herkes olmak zorunda değil. Yani ben işte okuldan çok şanslı bir şekilde denk geldim ve tamam dedim geleyim. İlk adım attıktan sonra ikinci adım çok kolay oluyor. Yani yazlık bir yerde çalıştım ve bana yani birisi geldi ve şey dedi. Aa, kışın şurada bir yerde çalışmak ister misin? Olur. Tamam. Ve sonra iş buldular bana falan. Yani benim hiçbir şey yapmama bile gerek kalmadı. Çünkü dediğim gibi yani buraya geldikten sonra bu görünürlük dedikleri bir şey var. Yani burada bulunurluk, görünürlük çok önemli. Ondan kaynaklı olarak ilk adım hiç önemli değil. İlk 3 ayınızı harcayabilirsiniz. Burada ben harcadım çünkü yani bildiğiniz haftada 60 saat çalıştım. Asgari ücret aldım. Ama tip güzel alıyordum bak. O güzel. <laughs> Güzel tip alıyordum. Ondan kaynaklı olarak her şey güzeldi aslında. Ama ilk 3 ayımı dediğim gibi harcadım yani. Şu an artık şey evresindeyim yani. İyi bir iş buldum, iyi bir paraya çalışıyorum. Buradan sonra daha çok para verecek, bana daha çok şey katacak, hayatımı devam ettirmemi sağlayabilecek ve uzun vadeli çalışabileceğim yerlere yönelmeyi düşünüyorum. Çünkü şu an buradayım ve bulunurluk çok önemli ve ben bunun farkındayım. Önemli olan da sizin bunun farkında olmanız. Yani dediğim gibi buraya en kolay gelme yolunuz işçilik yoluyla gelmek. Çünkü işçi yok. Herhangi bir şekilde özellikle dediğim gibi bu tatil yerlerinde, otelcilik, turizm sektöründe çalışacak genç işçiye ihtiyaçları var. Kalifiye işçiye ihtiyaçları var. Hani dil bilen, işte bu arada İngilizce, işte Rusça, Bulgarca, Ukraynaca, işte bilmiyorum bu tarz diller varsa ekstradan dilinizin yanında. Yani İngilizce zaten mutlaka olması lazım ki hani diğer insanlarla anlaşabilin. Türkçeniz vardır zaten bu videoyu izleyip anlıyorsanız.
Bir de hani dediğim gibi yanına bir dil ekleyebilirsiniz. Muhteşem olur. Yani sizden iyisi onu söyleyeyim. Çünkü burada yani bu yazlık yerlerde hep international çalışıyorlar. Ondan kaynaklı olarak bence en mantıklısı bir diliniz daha varsa kesinlikle turizmden yönelmeniz. Bu noktada da dediğim gibi yani bunlar hep öneri. Yani ben turizmle geldim, siz de turizmle gelin demiyorum ama bence en kolay yol da bu. 3 aylık C vizesini alıveriyorsunuz, hemencik bitiyor. Başka ülkeler deneyemez miydin? Denerdim. Yani Yunanistan'ı deneyebilirdim. Başka işte AB ülkeleri deneyebilirdim ama çok zor vize çıkardı. Burası da AB ülkesiydi ama Schengen vizesi istemiyordu. Ve şu an artık Bulgaristan'a iki kere giriş, iki kere çıkış yapmış olarak gözükeceğim döndüğüm zaman. Çok daha kolay olacak her şey. Yani Schengen almam daha kolay olacak. Schengen aldıktan sonra başka bir ülkeye geçmem de kolay olacak. Bundan kaynaklı olarak yani size önerim, eğer ki üniversitedeyseniz, eğer ki vaktiniz varsa, paranız varsa, paranız varsadan kastım da yani şey değil yani böyle milyonlarcadan bahsetmiyorum. Bir pasaport, bir vize alabilecek kadar paranız varsa gidin atıyorum Bulgaristan'a ya da vize alacak paranız yoktur ama yani hani ne bileyim vizesiz ülkeleri ziyaret edin. Çünkü pasaportunuzda damga olması gerçekten çok önemli. Vize şirketine gittiğiniz zaman pasaportunda damgalı bir yer varsa fotoğrafını istiyorlar yani. Yani öyle bir önemi var. Demem o ki bu benim için bir başlangıç olmuş oldu. Bir yerlere adım atabilmemi sağladı. Şu an açıkçası kendime güveniyorum. Ama her <laughs> geçen gün artık burada kışın İngilizler gelmediği için malum yani zaten orada hep havalar soğuk. İngilizlerle konuşmadığım için artık İngilizcemi yitirmekten çok korkuyorum. Çünkü karşımda konuşan insanların İngilizcesi o kadar da iyi değil. Ve onlarla konuşurken gerçekten artık İngilizceyi basitleştire basitleştire artık yani gerçekten illallah etmiş durumdayım. Bir İngiliz görmeye, bir Amerikan görmeye hasret kalmış durumdayım. O yüzden yazı iple çekiyorum. Şimdi şöyle ki vize alabilmeniz için size taktikler vereceğim. Öncelikle çalışmak istediğiniz yerle irtibata geçiyorsunuz. Bu insanlara diyorsunuz ki bakın ben böyle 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 kualifiye insanım. Beni ülkeye sokun yani. Beni çalıştırın. Bunu anlattığınız güzel bir maille, güzel bir dille daha sonrasında bunu yolluyorsunuz. Ve işte bu insanlar size olumlu dönüş yaparlarsa diyorsunuz ki benim vize alabilmek için kalacak yere ihtiyacım var. Bunun da kontratını alabilir miyim? Yani bunlar size kontrat yollarlarsa sonrasında sizin bir tür kalacak yere ihtiyacınız olacak. Çünkü siz daha Türkiye'deyken ev kiralayamazsınız. Ev kiralayabilirsiniz ama hiçbir zaman yeterince güvenemezsiniz.
Bundan kaynaklı olarak eğer ki onlar yer vereceklerine dair de bir kontrat yollarlarsa, ki bu çok önemli. Gerçekten ülke istemiyor çünkü yani sokakta yatacak birisini. Onların yolladıkları kontratların hepsini elçiliğe, artık büyükelçiliğe bir şey verdiğimiz için konsolosluğa, vizenin çıkması çok daha yüksek bir ihtimal oluyor. Yani kalacağınız yeri onların vereceğini, kontratta aylık maaşınızın işte ne kadar olacağı vesairesi yazdığı gibi kaç saat çalışacağınız da yazıyor. <clears throat> Aynı zamanda hani işte bu kişinin kalacağı yeri, yiyeceği yemeği sabah, öğle, akşam şeklinde ben vereceğim gibi şeyler yazıyor. Çünkü kimse kendi ülkesinde ağzı kokan, hani işte yatacak yer bulamayan insanlar istemiyor açıkçası. Bundan kaynaklı olarak kontratlarınızı dikkatli okuyunuz. Vizeniz çıktığında rahat rahat geliniz isterim. Bulgaristan öyle gözünde büyüttüğüm bir şey mi İrem derseniz, hayır asla değildi. Bu dediğim gibi benim için bir ilk adımdı. Baby steps. Buradan artık Allah ne verdiyse <laughs> yani. Devam o ki yani anlayacağınız her şey daha yeni başlıyor. Eğer ki benden bu konuya dair öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa, işte ya sen belki bunu biliyorsundur dediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Çünkü şu an asla aklıma gelmiyor. Yani dediğim gibi bunlar benim kendi yaşadığım şeyler. Ben buraya vizeyle geldim. C tipi vizeyle geldim. 90 gün çalışabiliyorum ve 90 günün sonunda mecburen ülkeme geri dönüyorum. Ama umarım önümüzdeki iş anlaşmam D vizesiyle, uzun vizeyle olacak. Umuyorum sadece. Şu an için beklentim o yönde zaten. Hani anlaşma yapmak için hala konuşma sürecindeyiz başka bir iş yeriyle yine. Bakalım neler olacak, neler bitecek bilmiyorum. Ben bu videoyu yapmadan önce hani şey paylaşmak istemedim. İşte Bansko'da hayat böyle gidiyor falan gibi bir şey paylaşmak istemedim. Çünkü nasıl geldin diye sorulmadan ben nasıl geldiğimi anlatmak istedim. Dediğim gibi öncesinde okulla geldim, sonrasında kendim anlaştım ve şimdi artık çok daha güzel bir şekilde kendim yeni yerler bulmaya çalışıyorum. Bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi hayat burada daha güzel diyemem. Türkiye'yi özlediğim pek çok nokta oluyor. Bu noktaları da yine daha sonrasında paylaşırım. Çünkü hoş olmayan şeyler de yaşanıyor. Ama it's okay. Yani getirisi götürüsü karşılaştırması yapmak gerekiyor bu noktada da. Her şeye hazırlıklı olmanız gerekiyor.
Yeni bir sayfa açmak istiyorsanız, farklı bir ülkede de kendinizi görmek ya da en azından bir denemek istiyorum diyorsanız bu şekilde buraya gelebilirsiniz. Yani anlayacağınız Bulgaristan benim hiç aklımda yoktu. Ama hiç beklemediğiniz bir anda oluyor. Artık sesim iyice gitmeye başladı. Neden bilmiyorum, bağırıyorum şu an. Üst katta da ses var çünkü onları bastırıyorum. Umarım her şey sizin için güzel olur. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlara da artık merak ettiğiniz bir şeyler varsa sormayı unutmayın. Kahveler soğuduysa artık ben kaçar. Bay bay.